Evet arkadaşlar, şimdi ben fik şey alıyorum. Onaylanmış evrağı alıyorum elime, şu an yanımda. Hemen burada sola doğru kayıyorum. Siz burada göreceksiniz. Ben buradan bakıp size aktaracağım. Çok sıcak, ikili, güzel. Hepimizin rahatladığı. Yine ben burada anlatmadan önce içinizden geldiği gibi doldurabilirsiniz. Burada KOSGEB'in sizden beklediği işinize ne kadar hakim olduğunuz, sizden büyük bir şey beklemiyor. Yani burada bir atom parçalamanız, yani bir prototip bulmanız değil. Burada işinizi ne kadar bildiğiniz üzerine odaklandığını bilmenizi istiyorum. Hemen olayı çözmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk sayfada firmanızın adını dolduruyorsunuz. Şu an benim önümde. İlk sayfada firmanızın adını dolduruyorsunuz. T C kimliğiniz ya da vergi numaranızla şirketinizin adresini doldurup bu kısmı direkt es geçiyorum. Hemen sırayla bozulmadan. Ondan sonra arkadaşlar girişimcinin adı, adınızı yazıyorsunuz ve iş fikri. Burada bahsettiğim gibi işinizi sizin kurduğunuzun anlaşılması. Yani burada etkileşim, yani ne gördüğünüz bu pazarda. Yani burada çok böyle boşluk vardı. Ben bu işi yapmak istiyordum. Gördüm. Bununla ilgili bir girişim kuruyorum. Girişimin adı kısmını böyle doldurabilirsiniz. Şu an zaten görüyorsunuz. Geniş kapsamlı doldurulması çok etkili olması yüksek. Sonra da işletmenin adını yazıyorsunuz. İkinci sayfada arkadaşlar girişimci. Kendinizden bahsediyorsunuz. Yani bununla ilgili bir durum yok. Girişimci, kendiniz anlayacaksınız. Şurada yaptım, bu işi yaptım. Daha önce burada çalıştım. Şu okuldan mezun oldum. İş fikrinin bölümü. İş fikri bölümü. İş fikrinizi ilk sayfada dediğim gibi size anlatın. Nereden buldunuz? Yani ne yapıyorsunuz? Ya kuaför mü açacaksınız arkadaşlar? Kuaför desteği mi başvurdunuz? Burada böyle bir sıkıntı vardı. Daha önce yıllardır burada yok, yakınlarda. Burada daha çok nüfus arttı. Genç geldi. Yaşlılar gitti. Şöyle bir şey söylüyorlar. Ben böyle bir yenilikçi kuaför yapmak istiyorum. Bu birincisi, hani gelen sorulardan şu an aklıma. Ayakkabıcı açacağım. Ayakkabı sektörünün şu yöne gittiğini gördüm. Ben burada böyle bir şey yapıp üretimi destekleyeceğim. Daha çok iş istihdam sağlayacağım gibisinden etkileyici cümleler kullanırsanız iş fikri bölümü çok kıymetli, çok güzel olur. İkinci sayfayı da yine burada gördüğünüz gibi benzeri bir nasıl kazanıldıysa ben size burada gösteriyorum şimdi. Şimdi diğer kısmına geçiyoruz. Üçte arkadaşlar zaten burada adres kısmı var. Bunu e, burayı tık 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 doldu. <laughs> Burayı söyleme, yani adresinizi yazıyorsunuz. Zaten bu anlatılacak bir şey yok herhalde. Burada anlatmamıza gerektirecek bir durum yok. Dördüncü sayfada arkadaşlar girişimcinin ortaklarına ilişkin bilgi tablosu yazıyor iki nokta ikide, yani dördüncü sayfada. Şimdi burada ortağınız varsa ortaklı yazacaksınız. Eğer siz yüzde ellinin, yüzde elli ve üzerindeyseniz zaten alabiliyorsunuz desteği. Ama yüzde ellinin altındaysanız ve girişimcilik sertifikası sizinse bu desteği alamazsınız. Bunu şimdiden söyleyeyim. Hani buradan bir dönebilir. Onu söyleyeyim başvurmadan önce. Ama ve lakin siz yine bunları bir değerlendirin. Eğer tek başınıza şahıs şirketi açtıysanız yüzde yüzü benim diyorsunuz. Ve e, nereden aldığınız işte katılımcı E-Devlet üzerinden şuradan aldığınız Zonguldak Belediyesi İSKEM tarzında. Hani neleri doldurmak istiyorsanız onu dolduruyorsunuz. Aldığınız tarihi ve benzeri şeylerini.
Ondan sonra arkadaşlar iş fikri ve seçme nedeni. Bakın hep aynı yerde dolaşıyor. Hep muhabbet aynı yerde. Ben dedim ya size ilk sayfada yazdım. Neden seçiyorsunuz? Bir fırsat gördüm. Böyle bir boşluk vardı piyasada. Yeni konjonktürde artık ayakkabıya böyle yaklaşılıyor. Yani yeni konjonktürde yapılan tişörtler eksik kalıyor. Yeni nesil böyle bir şey istiyor ve bunu yapan yok. Ya da bununla ilgili bir boşluk vardı, bunu doldurmak istiyorum. Burada kullanacağınız kelimeler bunlar. Yani başka bir şey değil. Ne açmak istiyorsanız. Terzi açmak istiyorum. Burada çünkü terzi yok. Tamam mı ya? Bu. Başka bir yazmanıza gerektiren bir şey yok. İşlerin, işletmenin misyonu ve vizyonu. Arkadaşlar bu da yine basit. Bizim misyon ve vizyonumuz müşterilere güler yüzlü hizmet sunmak, onları kendilerini iyi hissettirmek ve beş yıl içerisinde bütün noktalarda şunu yapmak. Ya da istihdamımı beş yıl içerisinde arttırarak bu terzimi daha büyütmek, kuaförümü bir ileriye daha açmak, daha büyütmek hedefimdir. Bu kadar. Ben size misyon, misyonu burada vizyonu uzun süre anlatmıyorum. Kısa ve öz. Misyonumuz ve vizyonumuz. Misyonumuz, vizyonumuz. Biz bu kadar. Misyonumuz güler yüzlü, kaliteli hizmet vermek. Vizyonumuz da beş yıl içerisinde buradaki en büyük terzi ben olacağım. En iyi ben dikeceğim. Bu kadar. Arkadaki beşinci sayfaya geçiyoruz. Kısa vadeli hedefler, orta ve uzun vadeli hedefler. Biraz önce bunu söyledim zaten size. Bir yıl içerisinde ne planlıyorsunuz? İşte içerisinde kuaför açacağım, masa sayımı altıya çıkartacağım ya da kafe açıyorsunuz, internet kafe açıyorsunuz. İnternet kafemdeki bilgisayar sayımı bu kadara çıkartmak istiyorum bir yıl içerisinde. Uzun vadede de bir yıl ve üzeri, yani beş yıllık hedefte de dükkanımı büyütmek, dükkanın metrekaresini bu seviyeye getirip istihdamı arttırmak istiyorum. Bak bunlar kilit anahtar kelimeler. İstihdamı arttırmak. Bunları kullanırsanız çok sağlık, sağlıklı olur. Bu da aramızda kalsın. Bir hedefiniz olduğunuzu gösterin. Yani ben burada yaptım duracağım, burada ben terzi olacağım gibi değil. Onu bekliyorlar sizden. Girişimci ruhunuzu görmek. Yani girişimciyi destekliyor. Yani girişimci. Girişimcilik ruhu bende var mı yok mu diyorsanız da hemen buraya kartlara koydum şu an. Bunu bir izleyin derim. Video önerisi de yaparım. Altıncı sayfaya geçtiğimizde pazar bilgileri ve pazarlama planı. Pazarın büyüklüğü ve hedeflenen pazar payı. Yani şimdi nerede gireceksiniz? Pazarın büyüklüğü ne kadar? Burada görüyorsunuz mesela biz üniversitelerde giriyorduk. Biz üniversite hizmeti verirken giriyorduk bu işe. Üniversitede bu kadar insan var. Bu kadar insan yemek yiyor. Bu kadar insandan şu kadar pay alabiliriz. Hedef de bu. Hedefini yazacaksın. Ben atıyorum bu bir mahalleye açılan bir şey olsun. Bu mahallede ne yapalım? Kafe açıyoruz mahallede. Attım. Kafe olmasa hadi internet kafe. İnternet kafe açıyoruz. İnternet kafede bunları çok hızlı bir şekilde düşünüyorum. Ee, bir hatamız olursa mazur görün. on tane on masalı bir yer açıyorum ben. Bu mahallede internet kafeye kaç yaş gider? on beş yaşına, on altı yaşına kadar gidiyorlar. on yedi yaşına kadar. elli tane çocuk var. elli çocuk var. Ve bu pazarda hiç kimse internet kafeyi açmamış. Bu çocuklar internet kafeye gidemiyor. Hedefim bu elli çocuğa ulaşmak ilk çevrede ve hepsinin payını almak. Pazardaki payı hepsini kendime çekmek. on tane de masam var tarzında yazarsanız. Pazar profilini yine burada bakın ben size söyledim. Genç yaş pazar profili işte e, benim belirlediğim kaç olsun? on ile on altı yaş arası belirliyorum. Bu kadar insan var bunlardan. Bunların cebindeki paydan Cüzdandaki payını almaya çalışıyorum gibisinden ilerleyebilirsiniz. Rakip analizi, eğer rakibiniz varsa bu pazarda girdiğiniz yakınınızda varsa onları yapıyorsunuz. İşte atıyorum bu internet kafeyi başkası da yapsın bu internet kafe işini. O var. Onun güçlü yönlerine bakıyorsunuz ve zayıf yönlerine bakıyorsunuz. Kendinizin güçlü yönlerine ve zayıf yönlerinizi yazıyorsunuz burada.
Bu SWOT analizi.
Evet, SWOT analizi. Onunla ilgili de hemen buraya videomuzu koyalım. KOSGEB İş Planı SWOT analizi. Bu kısmı oradan takip ederseniz çok daha geniş kapsamlı anlattık. Orada da çok daha sağlıklı olur. Zaten görüyorsunuz da burada şu an e, rakip analizinin nasıl yapılacağı. Üretim, pazarlama ve satış alanı üç nokta dörtte üretim, pazarlama ve satış hedefleri diye bakıyorsunuz. Ekte tablolarımız mevcuttur. Yani bir on iki aylık birimlerde nasıl yapılacağı. O ek tabloları da ben size buraya koyayım. Burada ek tabloları sisteme yüklediğimiz için gözükmüyor. Ben şimdi siz gözü-, görüyorsunuz ama bizim buradaki elimdeki kağıtta gözükmüyor. Onları da oraya koyayım ama yine açıklamalarda göründüğü gibi üretim ve pazarlamayı nasıl, satış hedefi nasıl? Üretimi şöyle yapacağım. Yani yine hemen bir kafeye döndüreyim. Burada kafe olsun. İşte öğre-, öğlenlere öğrenciler o çok geliyor. Öğlenlere öğrencilere hizmet vereceğim. Şu saatte düşmekte part time çok çalıştıracağım. Satış hedefim de bu şekilde bin kişi çıkacak, ben beş yüzüne satacağım gibi, e, yazabilirsiniz arkadaşlar. yedinci sayfaya geçtiğimizde üç nokta beş sektörel gelişmeler, fırsatlar ve tehditler olarak çıktı da oradan oraya çıkmış. Bu yine SWOT analize giriyor arkadaşlar. Sektörün fırsatları, dezavantajları nelerdir diye SWOT analizini yapacaksın işte. Ne var? Dezavantajı ne mesela bir internet kafe için? Artık her oyun oynanabilir bilgisayarlar çok çıkıyor ve insanlar oynanabilir bilgisayarlara ulaşması daha bir kolaylaştı. Bu dezavantaj olabilir. Sektörün avantajı ne? Her seferinde gelişiyor. Her noktada gelişiyor ve geliştiği için de insanlar bu piyasadaki oyunları oynamak için bilgisayarlara ihtiyacı var. Ve bu bilgisayarları elde edemiyor. Siz de internet kafe olduğunuz için bu gereksinimleri gideriyorsunuz ve insanlar bu yüzden size geliyor. Bu da sizin fırsatınız olabilir. Bunları böyle değerlendirebilirsiniz. Her eve bilgisayar girmesi sizin için dezavantaj gibi bunları doldurabilirsiniz. Beklenmedik durumlara ilişkin öngörüler. Beklenmedik bir durum çıkarsa ne yaparsınız yazdığında siz de diyeceksiniz ki direkt kapatırım dükkanı. Tabii ki de öyle demiyorsunuz arkadaşlar. <laughs>
Milleti niye
Ekonomik olarak enflasyonlara karşı işte nasıl olacak? Mesela burada ne yazmışız? Beklenmedik durumlara karşı aksiyon planlarımızı hazırladık. Beklenmedik durumlara karşı yapacağımız işle ilgili böyle yeniliklerimiz açık, böyle destekler alıyoruz gibisinden doldurum yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi geçiyoruz. sekiz, sekizdeyiz. sekiz. Ürün ve hizmet tanımı. E, yapacağınız ürün ve hizmet tanımlıyorsunuz burada yani. Ne iş yapıyorsanız, ne ürün çıkarttıysanız, bilgisayar yaptıysanız bilgisayar, dükkanın kuaför açtıysanız kuaförü tanıtıyorsunuz böyle böyle. Şu makasları kullanacağım, bunu yapacağım şekliyle böyle hizmet vereceğim. Herkese özel şampuan kullanacağım. Herkesin şampuanı özel olacak tarzında ya da kadın kuaförleri için gibi düşünebileceğiniz durumlar.
Ürün ve fiyatı nasıl oluşturacağınız, ürünlerimiz fiyatı maliyet tabloları esas alınarak yapmaktayız. E, maliyet tablolarını da yine buraya koyalım. Bu da burada yok. Eklere eklediğimiz maliyet tablosu. Bir örnek maliyet tablosunu da oradan görmüş olun. Örnek maliyet tablosunu. Yer seçimi ve nedeni. Burayı niye seçtim? Ee, burada böyle bir eksiklik vardı. Çocukların gidebildiği bir kafe yoktu. Ya da çocukların gidebildiği, tıraş olabildiği bir berber yoktu. Ya da burada terzi hizmeti alınacak bir eksiklik vardı. Ya da ben büyük bir firmaya terzi hizmeti vereceğim. Küçük e, organik ürünler üreteceğiz. Organik ürünlerin terziliğini yapacağım. Buranın maliyeti düşük olduğu için, kirası düşük olduğu için ve alanı daha büyük aldığım için burayı seçtim. Arkadaşlar mümkün olduğu seçeneklendiriyorum. Siz de bir yerden kendi işinize kondurun. Yani yapılan işleri işte bakkal açtım burada yoktu. Şunu getirin şeyini aldım. E, franchise'ini aldım. Bunu yaptım. Buranın maliyeti kirası daha düşüktü. Bu yüzden burayı tercih ettim. Ya da ulaşım daha rahattı. O yüzden burada insanlara tedarik etmem rahattı gibi. Buraya cümlelerinizi koyuyorsunuz. Ben şimdi hepinizin, herkesin işi birbirinden farklı olduğu için ben yuvarlamaya çalışıyorum. Siz koymaya çalışın.
Ya da bir de örnek ben vereyim.
Evet.
Ya da otosanayiye yakındı. Otosanayideki esnaflar yemek yemek için e, buraya gelebilsin diye yakın yeri tercih ettim tarzında bir de yemekten ben örnek vermiş olayım.
Tabii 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 tabii. Evet evet. Müşteriye nasıl ulaşacaksınız? Yani burada yapacağınız, altta zaten ürün ve tanıtım da görüyorsunuz. Ürün ve tanıtım. Müşteri ulaşım kanalları. Müşteriye ulaşım nasıl ulaşacaksınız? Sosyal medya ve okulun sitesi vasıtasıyla yüz yüze satış yapmaktayız yazılmış burada mesela. Siz de bunu daha da doldurabilirsiniz. Mesela ben şimdi bunu dört beş sene önce doldurduğum bir şey. dört beş sene önce böyle doldurduğum bir durumu şimdi daha farklı yazarım, örnek veriyorum. Siz de bunu daha doldurabilirsiniz. Sosyal mecra çok ilerledi. Dijital sektör her zaman ön planda. Biz de dijital sektörü kullanacağız. İlk kalemde bunu kullanacağız. Daha sonra e, görsel olarak da buradan ilan vereceğiz. Buradan takipleri alacağız. Influencer marketingi kullanacağız gibisinden ileri girişimciler için söylüyorum. Böyle değerlendirebilirsiniz. Ürün hizmet tanıtım planı. Reklamınızı nasıl yapacaksınız? İşte atıyorum e, yine bir kuaför, yine bir berber diyeceğim ama artık onlardan da yani burada okul içinde mesela okul içinde hizmet verilen bir kurum bizim örneğimizden. Okulun sosyal medya hesaplarında, sosyal medyada, öğrencilerin sosyal medya hesapları üzerinden reklam vereceğim. Ondan sonra broşürler hazırlayıp dağıtımını yapacağım gibisinden klasik bir pazarlama tekniklerini, reklamlama tekniklerini kullanarak arkadaşlar yapabilirsiniz deyip.
Okulda influencer varsa yemek ısmarlayın ona falan.
Evet, olabilir tabii bunlar hepsi.
<laughs> Artık üniversitelerde çünkü bloggerlar falan var yani.
Özel Instagram sayfaları açacağım kendimizin. Facebook, Twitter sayfalarımız olacak, TikTok sayfalarımız olacak gibisinden. Yemeklerimizi TikTok üzerinden tanıtacağız atıyorum. Pilavlar dökülecek gibisinden yapabilirsiniz. Burada üretim ve hizmet planı, N A C E kodu var. N A C E kodunuzu zaten kendiniz bulacaksınız, temin edeceksiniz. E, N A C E kodları oluyor. Üretim sunum sürecinin aşamaları. Yani nasıl yapacaksınız? Bu yine kendi işiniz. Ben burada iki elemanla birlikte çalışacağım. Yine bir kuaförde. Hep kuaförde iyi yapıştık kuaföre. Ben burada iki elemanla çalışacağım. İki eleman olacak. Müşteriyi bekleyeceğiz. Gelecek. Ee, karşılayacağız. Masamız bu şekilde olacak. Şu de tasarımda olacak. Böyle bir yerde saçını kesip göndereceğiz. Ya da terzimiz böyle bir yerde olacak. Şu tip kumaşları kullanacağız. Çok kaliteli olacak gibisinden e, yazıyorsunuz. İş akışta kafanıza canlandırdığınız e, ürün siparişleri gelecek. Siparişleri karşılayacağız. Bunlar gelecek. Ödeme yapacağız. Yemekleri sunacağız. Yemek hizmeti alacağız gibisinden zaten yan tarafta bunları görüyorsunuz arkadaşlar.
Bu belgeler standart ne almanız gerekiyor? İşte iş yeri ruhsatı, ne gerekiyor? Devletten almanız gerekenler, İ T O'ya kayıt belgesi gibi bunları e, marka tescillerinin yapımı çalışmalarını yapacaksınız. Bunu yazacak, ne alacaksınız, ne almanız zorunluysa bunları da kendiniz kuracağınız işle ilgili e, derneklerden temin edebilirsin. Yani ne al, tabii ne alması gerekiyorsa onu. Yönetim planı arkadaşlar, bu nasıl olacağına dair. Rest, mesela restoran açarken restoranda bir kişi ya da iki kişi olacaklar. Bu şekilde çalışacaklar. Ben terzi açıyorum. Terzide tek başıma ben olacağım. Bir de asistanım olacak, yardım edecek ya da iki kişi olacak, yardım edecek şekliyle yazıyorsunuz. Yani organizasyon şeması dediği bu. Nasıl organize olacak bu şirket? Ya da ben e, olmayacağım. Sadece ben işleri koparmaya gideceğim, iş toplamaya gideceğim. İşin başında benim, C E O benim diyeceksiniz. Altında bir D O olacak diyeceksiniz. D O'lar da orada çalışacak terzi. Terzi ablamızı D O yapacaksınız. Bu şekliyle bunları yazacaksınız. Personeller niteliği ve görünümlü kısmında bu şekilde dolduracaksınız. Zaten orada ekte de görüyorsunuz. Ben de mümkün olduğunca örneklendirmeye çalışıyorum size. on birinci sayfada arkadaşlar başlangıç maliyetleri ve diğer başlangıç giderleri. Yani yerle ilgili harcayacağınız para. Bakın yani burada dolduruldu. Bu çok güzel. Bir restoran açılımında bunu her şeye çevirebilirsiniz. Her şeye çevirin bunu yani. Ne olabilir? Her şeyi çevirin. Kendiniz burada çevirme işini yapabilirsiniz. Görüyorsunuz zaten bu kısımda.
Piliç çevir.
Ha?
Piliç çevir.
<laughs> Şey Turkcell'deki dayı gibi. Aha görüyorsun işte böyle falan diye. Aha gördüğünüz gibi diye çevireyim. İşletme giderleri yıllık mesela kaç personelle çalışacaksanız personeli yazıyorsunuz. S G K verilerini yazıyorsunuz ne kadar olabilir diye. Yani şimdi bir S G K verisi atıyorum şu an bir kişinin verdiğiniz ortalama vergisiyle birlikte burada ayrılmışlar ama bin beş yüz lira diyelim. bin beş yüz lirayı direkt çarpın S G K verileri, vergileri bir elemanla birlikte bin beş yüzle çarptığınızda zaten size doğru şeyi verir. Yani bir elemanın size yıllık maliyetini on sekiz bin lira gibi çıkartabilir S G K verisi ve vergilerle birlikte. Bunları kendiniz yıllık giderlerim olarak, işletme giderleri olarak yapabilirsiniz. Burada nakit projeksiyonları, tabloları var. Tabloları ben size buraya koyuyorum. Tabloları görüyorsunuz şu an. Tabloları yapıyorsunuz. Kâra geçiş noktası. Yapmış olduğunuz gider bak, harcanan rakam buluyorsunuz arkadaşlar. Ben bu kadar para harcayacağım. İlk üç ayda elde edeceğim, ilk üç ayda elde edeceğim satış geliri şu kadar. İlk üç ayda gider oranı bu kadar. yetmiş dört. Üçüncü ayın sonunda kâra geçmiş olacağız diyor. Mesela burada yapılan bu kadar basit. Siz ne yapacağınız bu. Sizin tamamen pazarda pazarı bilmeniz. Ben üç ayda bu kadar yapacağım. altı ayda bu kadar. Yani sen altı ayda yapacağın giderleri bileceksin. altı aylık toplam giderleri bileceksin. Kâra geçiş noktanı ona göre belirleyeceksin. Burada görüyorsunuz zaten. Yani burada mesela e, tutarlar yazıyor. Öz kaynak ve veya diğer kaynaktan sana finansman. Yani ne ile bu işi yapacaksın? Bu kadar yapılacak masraf var işte yazıyor. Yazmışız bu kadar desteği toplam gider kredi kredi kartıyla. Ondan sonra makine, iç sistem, tesisatları toplam bu giderler KOSGEB dersi karşılaması talep edilmekte. Bakın yazılan bu. Talep ettiğimi buraya ayrı yazmışım. Burada bunları kendi cebimden karşılayacağım. Kendi cebimden karşılayacağım ayrı. Bunlar çünkü marangozları bu işleri karşılamadığı için KOSGEB. Makine tesisatları da ve kuruluş desteklerini de buraya yazarak ayırmışım.
Evet, on üçüncü sayfaya geldiğimizde artık bundan sonrası, evet bundan sonrası arkadaşlar aldığınız ürünleri, KOSGEB'ten talep ettiğiniz destek ürünlerini yazıyorsunuz. Bu kısım, e, bu kısım zaten artık burayı görselleri koymamıza gerek yok. Ne aldıysanız onları teker teker doldurup fatura bedeli K D V hariç şekilde yazıp KOSGEB'e bunları gönderiyorsunuz arkadaşlar. Hepsini teker teker sizinle birlikte inceledik.